Merhaba dostlarım, binomla ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Bakalım sorumuz şu şekilde: bir kutuda aynı büyüklükte üç sarı. Sarı kaç taneymiş? üç tane. Mavi iki tane. Siyah beş tane bilye vardır. Torbadan çekilen bilyenin mavi olma olasılığı kaçtır? İlk başta ne yapıyorduk? Toplam bilye sayısını buluyorduk. Hemen bulalım. beş, beş daha toplam on bilyemiz var. Benden mavi bilye olma olasılığını soruyordu. Yapacağım S M bölü S E. E neydi? Tüm bilye sayısı. on bilye var. Peki kaç mavi bilye var? iki bilye var. Demek ki çektiğim topun mavi bilye olma olasılığı iki bölü ondur. Hız kesmeden sorulara devam edelim. Aynı büyüklükte üç kırmızı, iki yeşil, dört beyaz toptan seçilen bir topun yeşil veya beyaz olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi baktık arkadaşlarım, burada yeşil olması veya beyaz olması birbirini etkileyen olaylar mı? Değil. Veya kelimesini gördüğümüzde ne yapacağız? Artı yapacağız. Şimdi bakalım, kırmızı kaç bilyen var? üç. Yeşil iki. Beyaz dört. Benden yeşil, P yeşil gelme olasılığı veya beyaz gelme olasılığını sormuş. Benim toplam dokuz bilyem var. O zaman yeşil bilye gelme olasılığı iki bölü dokuzdur. Peki beyaz gelme olasılığı dört bölü dokuzdur. Toplam altı bölü dokuzdan bunu da istersek sadeleştirebiliriz. iki bölü üç olur. Bir kutudaki aynı büyüklükte dört sarı beş mavi bilye vardır. Bu kutudan art arda çekilen iki bilyenin farklı renkte olma olasılığı nedir? Burada herhangi bir şart koşmamış. Sadece farklı bilye olmasını istiyorum. Yani sarı dört bilyem var, mavi beş bilyem var. İstediğim birinin sarı, birinin mavi gelmesi. Farklı renkte olma durumu budur. Toplam benim kaç bilyem var? dokuz. Şimdi tüm durum dokuz bilyeden ard arda kaç bilye çekiyorum? iki bilye çekiyorum. Peki istediğim ne? dört sarıdan birini bulmak, beş maviden birini bulmak.
Umarım anlaşılmıştır. Bakalım bir kutuda aynı büyüklükte siyah dört tane, beyaz dört bilye vardır. Bu kutudan ard arda çekilen iki bilyenin ikisinin de beyaz olma olasılığını sormuş. Dikkat ederseniz aslında soru kalıpları aynı gibi görünse de aynı tema üstünde ne kadar farklı soru kalıbı üretilir onu göstermek adına çokça soru çözmeye gayret ediyorum. Yaptığım ne? sekiz bilyeden iki tanesini seçiyorum. Ama istenen durum ne? Bu dört beyazın ikisini seçmektir. Kalıbı biraz daha geliştirelim. Bir kutudan aynı büyüklükte kırmızı kaç tane? beş tane. Beyaz kaç tane? üç bilye vardır. Ard arda çekilen üç bilyenin ikisinin kırmızı, birinin beyaz olma. Toplam benim yine sekiz bilyem var. Yaptığım olay ne? sekiz bilyeden üçünü çekiyorum. Ama istenen durum beş kırmızıdan ikisini bul. üç beyazdan birini bul. Biraz daha değiştirelim kalıbı. Bir kutuda aynı büyüklükte sarı beş tane, beyaz dört tane, kırmızı altı tane. Toplam on beş bilyem var. Kutudan ard arda çekilen üç bilyenin de aynı renkte olma olasılığı. Yaptığım işlem benim on beş taneden üç bilye seçmek. Ama benden istenen üçünün de aynı renkte olması. Yani üçü sarı, üçü beyaz veya üçü kırmızı olacak. Veya dediği için araya artı katacağım. beş sarıdan üçünü yakalamak veya dört beyazdan üçünü yakalamak veya altı kırmızıdan üçünü yakalama işlemini soruyor. İstenen durum bölü tüm durum. Bir kutuda aynı büyüklükte yeşil kaç tane varmış? üç tane. Sarı kaç tane varmış? dört. Mavi kaç tane varmış? beş. Kutudan ard arda çekilen üç bilyenin de mavi olmama olasılığı. Bakın bu soruda yıldız atalım, ters mantık yapalım. Üçü de mavi olsun. Üçünün de mavi olması için ilk başta toplam bilye sayımı bulayım. Toplam bilye sayım on iki.
on ikiden üç tane bilye çekiyorum. İstemediğim durum beş mavinin üçünü yakalamam. Ama bunu istemiyorsam neydi? Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı her zaman neye eşitti? bire eşitti. Demek ki istemediğim bu durumu birden çıkartırsam, yani üçünün mavi olma durumunu birden çıkartırsam geriye diğer olasılık olur. Bu yöntemle yaparsanız soruyu karıştırmazsınız. Yok biri yeşil, ikisi sarı ya da ikisi yeşil, biri sarı veya üçü de yeşil, hiç sarı yok veya üçü de sarı olacak şekilde detaylandırırsanız bir miktar işlem hatası yapma olasılığınız var ve zaman kaybı. Onun yerine istenmeyen durumu bul, birden çıkart, olay bitsin. Bir kutuda bulunan dört siyah, siyah kaç taneymiş? dört. Beyaz dört. Ard arda çekilen üç bilyeden en az birinin siyah olma olasılığı. Yani en az bir tane siyah gelebilecek veya iki siyah olacak veya üç siyah olacak. En az biri siyah diyor ya. Ya ben ilk başta toplam bilyemden başlayayım. sekiz bilye. sekiz bilyeden üçünü çekiyorum. Bu tüm durum. İstenmeyen durum ne? Hiç siyah gelmemesi. En az bir siyah gelmesi ne demek? Bir tane muhakkak siyah olsun. iki de olabilir, üç de olabilir. İstenmeyen durum hiç siyahın olmaması. Yani çektiğim üç topun üçünün de beyaz olması. Bu istenmeyen durum. Birden çıkartırsam geriye en az bir siyah olma durumunu bulurum. Veya dediğim gibi çeşitlendirirsin. Bir siyah, iki beyaz, iki beyaz, bir siyah şeklinde yapabilirsiniz. Veya üçü de siyah. Bir kutuda bulunan siyah dört tane, beyaz dört tane. Ard arda çekilen ilk başta toplamı bulayım. sekiz. sekiz bilyeden üç bilyenin üç bilye çekiyormuşum. sekizin üçlüsü tüm durum. En çok birinin siyah olması. Yani en fazla biri siyah olabilir. Geri kalan iki tanesi beyaz olacak. Biri siyah olabilir. Çünkü en çok biri siyah diyor. üç bilye çekiyorum ya. Biri siyahsa diğer ikisi beyaz. Veya en çok biri siyah dediğine göre hiç siyah gelmeyebilir.
Üçü de beyaz gelebilir. İstenen durum bölü tüm durum. Bunu da bu şekilde yaparsanız daha kolay sonuca ulaşırsınız. Evet, grafik şeklinde olasılıkla muhakkak grafik sorusu sorarlar. Yandaki dairesel grafik. Hmm, bir daire grafiği. Dairenin merkez açısı kaç dereceydi arkadaşlarım? üç yüz altmış derece. doksan, yüz daha yüz doksan. O zaman kaç kalıyor şuraya? yüz yetmiş. A'nın gördüğü açı yüz yetmiş. B'nin gördüğü açı doksan. C'nin gördüğü açı yüz derece. Şimdi benden bakalım soru ne diyor? Sınıftaki öğrencilerin en çok başarı gösterdikleri dersler verilmiş. Demek ki A dersinden, B dersinden ve C dersinden en çok başarı gösteren öğrenciler. Yani en çok başarı gösteren dediği için sadece burada A dersinden en çok başarı, hem A'dan hem B'den diye bir durum yok. Rastgele seçilen bir öğrencinin A dersinden başarılı olma olasılığı. A dersinin açısı kaç derece? yüz yetmiş derece. Peki benim tüm durumum kaç derece? üç yüz altmış derece. Bunu da isterseniz sadeleştirin. on yedi bölü otuz altı. Hemen yeni soru. Yarıçapı altı birim olan bir çemberin içinde alınan bir noktanın çemberin merkezine en fazla iki birimden uzakta olma olasılığı kaçtır? Şimdi benim bir çemberim var. Bu çemberimin yarıçapı altı birimmiş. Çemberin içinde herhangi bir yerden nokta alacağım. Ve istediğim bu noktanın çemberin merkezinden en fazla iki birim. Yani şu yarıçapı iki birim olan daireye denk gelme olasılığı aldığım noktanın bu dairenin içinde olma olasılığını soruyor. Bunun için bu standart bir kalıptır. Bir çemberin alanı. Onu bir hatırlamamız lazım. Pi r kare. O zaman tüm durum, yani büyük çembere baktığımızda tüm durum ne? Pi çarpı altının karesi. Yani otuz altı pi.
İstenen durum ne? Merkezden en fazla iki birim uzaklıkta, sadece bu yönlü değil değil mi? iki birim uzaklıkta çember olduğu için şuranın tamamı olabilir. İşte şurada oluşacak yeni çemberin içinde olma olasılığını soruyor. O zaman buranın da alanı bulayım. Pi ikinin karesi yani dört pi. Pi'ler sadeleşir. dört ile de otuz altıyı sadeleştirip bir bölü dokuz. Standart kalıp. Kısa kenarı dört birim, uzun kenarı altı birim olan bir dikdörtgen. Hadi dikdörtgenimizi bir çizelim. Kısa kenarı dört birim, uzun kenarı altı birim olan bir dikdörtgen üzerinden rastgele işaretlenen bir noktanın levhanın köşelerinden, şurası levhanın köşeleri değil mi? Levhanın köşelerinden en fazla bir birim, en fazla bir birim uzakta olma olasılığı. Peki arkadaşım sadece kenarlarda mı olacak? Şurası da bir birim olmaz mı? Yani şurada yarıçapı bir birimlik olan dörtte bir çember var mı? Bunu birinci köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe, dördüncü köşe içinde düşüneceğiz. İlk başta tüm durumu alalım. Bakalım levhanın alanı nedir? Ne yapıyorduk? Kısa kenar çarpı uzun kenar. altı kere dört, yirmi dört. Sıra geldi istenen durum. Şu noktanın köşeden en fazla bir birim uzaklıkta. Şimdi şunu bulacak olursak bir tanesini bulalım. doksan derece değil mi? Ne yapıyorduk? doksan bölü üç yüz altmış daire diliminin alanı. Pi R'miz kaç? birin karesi. Peki kaç tane böyle var? dört tane var. O zaman şunlar sadeleşti. Ne kaldı? bir pi kaldı. O da pi'ye eşitti. Seçilen noktanın köşeden en fazla bir birim uzaklıkta olma, köşelerinden daha doğrusu. Standart bir kalıp. Evet, sevdiğim bir soru kalıbı, hoşuma giden. Sayı doğrusu üzerinde eksi beşe kapalı olduğu için kapalı beş aralığında alınan bir noktanın eksi üçe iki aralığında olma olasılığı nedir? İlk başta tüm durum şu uzunluğu bileyim. Bu uzunluğu bulmak için ne yaparım? Bundan bunu çıkartırım değil mi? Aradaki mesafe kaç birim? beşten eksi beş çıktı. Aradaki mesafe on.
Alınan bir noktanın şu aralıkta olmasını istiyorum. Şu aralığın uzunluğunu bulayım. ikiden eksi üç çıktı. beş. Aldığım noktanın şu aralıkta olma olasılığı bir bölü ikiymiş sevgili dostlarım. Bunu bir de x'li haline uyarlayalım. Sayı doğrusu üzerinde eksi dörde x aralarında bir noktanın eksi dörde x aralığı. Şu, evet şurası x. Evet. Şu uzunluğu bir bulalım. X'ten eksi dört çıkarsa x artı dört. Eksi iki x eksi bir aralığında olması, bundan bunu çıkartalım. X eksi birden eksi eksi ikiyi çıkartırsam ne olur? X artı bir. Şu aralıkta olma ihtimali bir bölü ikiymiş. O zaman x'imiz nedir? İçler dışlar iki x artı iki eşittir x artı dört. X buradan ne çıkar arkadaşım? iki çıkar. Bu da standart bir kalıptır sevgili dostlarım. Olasılıkla ilgili soru çözüm videomuzun ikincisini bitirdik. Son bir videom kaldı. Orada koşullu olasılığı bilmem neyi bir iki tanım verip onlarla ilgili de bazı sorular çözüp olasılık konusunu da böylece bitireceğiz. Çalışmaya devam edelim. Beni takip etmeye devam edelim. Videolarımı da izleyelim. Destek de verelim. Coşturalım beni. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Görüşürüz.